Onuncu Ders. İzleyen Stop. Zararı durdur ve kar al emirlerinin açık pozisyona yerleştirilmesini ve çalışmasını bir önceki dersimizde işlemiştik. Özellikle zararı durdur emirleriniz, genel yatırım stratejinizin başarısını belirleyecek en önemli unsurdur. Bu emir tipinin belli bir stratejiyle kullanılması, hem sermayenizi korumak hem kazanç sağlamak için en önemli anahtarlardan biri olacaktır. Şimdi buna ilişkin bir örnek işlemek amacıyla yukarı yönlü trendine devam eden sterlin Avustralya doları paritesinde bir alım işlemi açıyoruz. Amacımız yukarı yönlü bu ivmeden mümkün olduğunca fayda sağlamak olacak. Ancak rakamların zarar durdur noktalarının ve diğer özelliklerin sadece örnek teşkil ettiğini, her yatırım aracında aynı verimle çalışmasının mümkün olmadığını unutmayınız. Bu dersin esas amacı yalnızca zararı durdur emrine ilişkin imkanları gözler önüne sermektir. Öncelikle paritemizde bir lotluk alım işlemi açıyoruz. Şimdi dersi işlemek için paritenin lehimize bir süre ilerlemesini bekleyeceğiz. Aradan geçen birkaç günlük süreçten sonra fiyat bizim lehimize gelişti. Piyasa tekrar ters yöne ilerlemeye başlamadan önce bu yükselişten yeterli kar elde etmeye çalışalım. Daha önceki dersimizde zararı durdur noktamızı pozisyonumuzun aleyhimize ilerlemesi durumunda daha fazla zararı önlemek amacıyla negatif yönde konumlandırmıştık. Bunun amacı izin verdiğimiz miktardan daha fazla zarar etmemizi önlemekti. Şimdi ise bu komutu farklı bir amaç için kullanacağız. Eğer zararı durdur emrimizi işleme girdiğimiz noktadan lehimize olan tarafa doğru yerleştirirsek belli bir miktarda karımızı kilitlemiş oluruz. Yani zarar etmemiz imkansız hale geldiği gibi belli bir kar oranını mutlak hale getiririz. Pozisyon giriş noktamız olan bir nokta elli beş elli dört noktasından on pip ileriye, yani bir nokta elli beş altmış dört noktasına bir zararı durdur emri yerleştirelim. Gördüğünüz gibi zararı durdur emrimiz pozisyon açtığımız noktadan daha ileriye yerleştirildi. Bu durumda piyasa aksi yöne hareket etmeye başlarsa, zararı durdur emri çalıştığında pozisyonumuz mutlaka on pip kârda kapanır. İlerleyen piyasadan mümkün olduğunca faydalanmak için platformun bize sunduğu bir diğer olanak, takip eden zarar durdurucudur. Birçok kaynakta izleyen stop diye anılan bu emir şekli, fiyatın lehinize ilerlemesi durumunda zararı durdur noktanızı adım adım ileriye taşır. Zararı durdur emrinizi, takip eden zarar durdurucu şekline dönüştürmek için üzerine sağ tıklayın ve ilgili seçeneğe gelin.
Çıkan listede zararı durdur noktanızın takip edeceği uzaklığı seçebileceğiniz bir liste çıkacaktır. Burada listelenen herhangi bir uzaklığı seçebileceğiniz gibi özel bölümünden farklı bir rakam girmeniz de mümkündür. Aynı menü içerisinden daha önce verdiğiniz takip eden zarar durdurucu özelliği varsa iptal işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Biz örnek olması açısından üç yüz adım, yani otuz pip geriden takip eden bir zarar durdurucu emri vereceğiz. Bir zarar durdurucu, izleyen özelliğine sahipse sarı arka planla işaretlenir. Bundan sonra fiyat lehimize ilerledikçe zararı durdur noktamız da ilerleyecek ve arasındaki mesafeyi otuz pip olarak muhafaza edecektir. Takip eden zarar durdurucu yalnızca fiyat lehimize geliştiğinde hareket eder. Aleyhimize geliştiğinde ise konumunu muhafaza eder. Şimdi zamanı biraz hızlandıralım ve fiyatla beraber zararı durdur noktamızın nasıl tepki verdiğine bir göz atalım. Gördüğünüz gibi her olumlu ilerleme kırmızı hattımızı adım adım yukarı taşımaktadır. Böylece mevcut trendi otomatik olarak takip eden ve karımızı gelişime paralel olarak adım adım artıran bir emir sistemine sahip olduk. Zaman zaman geri çekilmeler gerçekleşse de fiyat çoğu kez lehimize gelişiyor ve karımız adım adım yukarı taşınıyor. Burada kilit nokta, izlenecek uzaklığı başarılı şekilde belirlemek olacaktır. Bizim kullandığımız otuz pip uzaklık sadece örnek olması açısından oluşturuldu. Dolayısıyla asla rakamsal bir öneri değildir. Uygun şartlar geliştiğinde parite için en uygun uzaklığı tercihlerinize ve tecrübenize göre siz belirlemelisiniz. Nihayetinde saatler sonra belli bir geri çekilme, zararı durdur noktamızın çalışmasını sağlıyor ve pozisyonumuz kapanıyor. Hatırlarsanız başlangıçta zararı durdur noktamızı eklediğimizde on piplik bir kâra razı olmuştuk. Oysaki trendi takip eden emrimiz kârımızı adım adım ileri taşıdı ve nihayetinde seksen pip kâr elde etmemizi sağladı. Tekrar belirtmekte yarar var. Bu derste kullanılan tüm rakamsal değerler sadece örnektir ve platformlarınızda kullanmanız önerilen net değerler değildir. Bu dersteki amacımız, MetaTrader işlem istasyonunuzun sunduğu tüm olanaklardan haberdar olmanızı sağlamaktır. Diğer dersimizde görüşmek umuduyla hoşça kalın. G C M Forex'le şimdi siz de yatırıma başlayın, kaliteyi ve farkı hissedin. G C M Forex nokta com.
G C M Menkul Kıymetler A Ş, S P K tarafından denetlenen lisanslı bir kuruluştur.